Buyurun, başlıyoruz.
Biz A G D'yiz. Yeni bir dünya için tohum saçtık.
A G D demek hakkı hak bilip hakkı tutmak, batılı batıl bilip batıldan uzak durmak demektir.
Anadolu gençlik demek, ümmetin kalbi, ümmetin derdiyle dertlenmek demektir.
A G D demek hayat, iman ve cihat demektir.
Anadolu Gençlik Derneği Bursa Şubesi Ortaokullar Komisyonu olarak ortaokul öğrencilerine öğretici ve eğlenceli etkinliklerimizle yeni bir dünya sunuyoruz. Keşif Dergisi ve Kaşif'in Günlüğü buluşmasıyla başlayan kaşif gruplarımızla ilklerin yaşandığı sosyal faaliyetler, dijital oyun, okula yardımcı dersler ve temel dini bilgilerle önce ahlak ve maneviyat düsturunda geleceğimizin teminatı gençlerimizle birlikte ağacın kökü emin ellerde.
Ekmek bu kara kışta.
Yaz bizimle bir başka diyerek her yıl düzenlediğimiz yaz etkinliklerinde hem eğlendiriyor hem de öğretiyoruz. Kur'an-ı Kerim, hadis, ahlak, ilmihal, helal hayat, örnek şahsiyetler ve Siyer-i Nebi derslerinin yanında yüzme, ata binme, halı saha, okçuluk, doğa ve müze gezilerimizle yazı daha eğlenceli hale getiriyoruz.
Sevgiyle kucaklaşıp, aşılmaz engeller aşıp, iman ile dolu.
Siyer-i Nebi sınavlarımızla Hazreti Peygamber'in hayatını daha iyi anlatıyor ve Hazreti Peygamber'in örnek ahlakıyla kendi yaşantılarımızı şekillendiriyoruz. Baba oğul sabah namazı buluşmalarımızla her pazar bir camimizi ziyaret ediyor, mescitlerde duymayı özlediğimiz gençlerimizin sesiyle camilerimize şenlik oluyoruz. Kış etkinlikleri eğitim programlarıyla geleceğe yön verecek ve yeni bir dünya kuracak nesiller için tohum saçmaya devam ediyoruz. Anadolu Gençlik Derneği Bursa Şubesi Ortaokullar Komisyonu.